Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 3 Ağustos 2020 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza abone olmayanlar abone olup destek olursa çok seviniriz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere şans oyunlarında yeni bir dönem başladı. Yenilikler yapıldı. Dağıtılacak ikramiyeler de yükseltildi. Bunun dışında tabii ödeyeceğimiz tutarlar da yükseldi. Kolon sayısı 10 numarada 1 TL idi. Artık 2 TL değerli arkadaşlar. Önceden tam kolona 5 TL ödeme yapıyorduk. Şimdi tam kolon fiyatı 10 lira oldu. Başka ne gibi değişiklikler oldu dersek, 10 numara bildiğiniz üzere her gün çekilmeye başlanmıştı. Ancak tekrar haftalığa döndürdüler. Yine eski gününde her pazartesi 10 numara çekilişi yapılacak. Onun dışında sistem oyunu geldi. Artık bir kolonda 10 numaradan fazla sayı işaretlenebiliyor. Maksimum 15 tane numara işaretlenebiliyor. Ve demiş olduğum gibi ikramiye daha büyük dağıtılacak ikramiye. Sistem nasıl olacak? Kaç para yatıracağız? Ona da kısaca değinelim. 10 numarada sistem hesaplaması. Bir kolona 11 tane sayı işaretlediğinizde ödeyeceğiniz tutar 22 TL olacak. Bu da toplamda 11 kolon demek. Eğer ki 12 sayı işaretlerseniz 132 TL ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da toplamda 66 kolon oluşturduğunuz anlamına geliyor. Eğer bir kolona 13 tane sayı işaretlerseniz 572 TL ödeme yapmanız gerekiyor. 14 sayı işaretlediğinizde ise toplamda 2002 TL ödeyeceksiniz. 15 sayı işaretlerseniz ki 15 sayıdan fazla işaretleyemiyorsunuz. Toplamda ödeyeceğiniz tutar 6006 TL. Yani eski parayla 6 milyar 6 TL ödeme yapmanız gerekiyor değerli arkadaşlar.
Tabii ki ne kadar fazla sayı işaretlenirse şans o kadar artmakla birlikte ödeyeceğiniz tutar da o kadar yükseliyor gördüğünüz üzere. Yaklaşık 2-2,5 aydır size 10 numara tahminlerimi paylaşıyordum sizlerle. Güzel sonuçlar elde ettiğimizde oldu. Ancak bu yeni dönemden itibaren benim sizlere tavsiyem şu ilk zamanlarda çok fazla ve yüklü miktarlarda oynamamanız olacaktır. Çünkü çekilen topların artık makinesinin de yenilendiğini, hepsinin dijital makineye döndüğünü biliyoruz. Benim sizlere tavsiyem biraz bakalım, bekleyelim. Şöyle sayılar bir çekilmeye başlansın. 1-2 hafta şöyle bir geçsin. Nasıl sayılar gelecek? Hiç oynamayın tabii ki demiyorum. Ama sadece fazla yüklenmeyin bence. Çünkü sil baştan sayılar tekrar bir algoritma oluşacaktır. Bütçenizi aşmadan 10 numarayı oynayın derim ben size bu hafta. Bu haftaki tahminlerime geçecek olursak, bu hafta size önereceğim sayılar şu şekilde olacak. Öncelikle 10 numarada çoktandır gelmeyen sayılar var. Bunları sizler için çıkardım. Bu sayılardan kolonlar yapabilirsiniz. Bu sayılar 2, 8, 13, 16, 20, 28, 29, 31, 32, 33, 44, 45, 48, 50, 53, 56, 58, 59, 67, 68. Bu sayılardan karıştırıp kolonlar yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sizlere ikinci tavsiyem de şöyle olacak. 10 numarada bir de en çok çıkan sayılar var. Bu sayılarda 4, 11, 12, 15, 21, 25, 26, 27, 32, 33, 41, 52, 61, 73, 74, 75, 78, 79 ve 80. Benim sizlere tavsiyem bu hafta önce bir bu çıkmayan sayılardan kolon yapın. Sonra bir de en çok çıkan sayılardan kolon yapın. Bir de bu iki sayıyı karıştırıp kolonlar yapmanız yönünde olacak. Bakalım bu sayılardan kaç tanesi çıkacak bu hafta, hep birlikte göreceğiz. Çıkan sayıları takip edeceğiz. Dediğim gibi şöyle 2-3 hafta 4 hafta geçtikten sonra yine analizlerimizi yapacağız. Ben bu hafta çekilecek 10 numarada her sayının çıkma şansının eşit olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu sayı kesin gelir diyebileceğim bir sayı yok. Çünkü yeni makina, yeni dönem, her sayı gelebilir. Ama yine de dediğim gibi bu sayılardan biraz daha bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.